Enes'e niye gitmiyorsun ki sen? Oğlum buraya iki kişi anca loot yeter. Enes.
Aynen 2x bu arada kanka.
Kanka tamam, adam belki gelecek.
Adam gelirse zaten dağılırız. Sakin ol hacı.
Dondurma istiyorum ben, yalamak istiyorum.
Evet. Lan benim yanımda bir adam var.
Bindi. Abi bindi, getir onu, getir onu.
Ananı sikeyim, adam silah buldu.
<laughs> Getir getir. Acıya getir, acıya getir.
Getir getir, silahım var. Getir, koş koş koş.
Getir acıya getir, acıya getir.
Getir getir getir, önüme getir.
Aa burada bir tane.
Adam var mı yanında?
Kanka şeyde açıkta yolda, açıkta yolda. Git vur. Hiçbir şeyim yok.
Koşuyorum koşuyorum amına koyayım ben.
Helal.
Sen bir git kanka.
Helal oğlum.
Ben şuradan loot atıp geliyorum ama bekle.
Sadece.
Arkan hepsi açıkta. Koş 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 koş.
Nerede nerede nerede?
Selam. Nasılsınız? Oğlum arabayla götürsene beni Enes.
Kanka bekle, bekle, silah alıyorum.
Enes abi şey.
Geliyorum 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 geliyorum.
Arkan biri burada. Biri burada tepe.
Nerede nerede nerede?
Bak biri burada. Biri de şu aşağıda. Şurada. Hangisinde silah var bilmiyorum. Erkan sağ açılıp vurursun ha.
Nerede lan, bir daha atayım infosunu.
Açılacağım açılacağım.
Bak biri bu kayada.
Üstteyim ben, nerede?
Bak biri bu kayada.
Tamam tamam tamam, bekle bekle.
Biri de bu kayada.
Hacı o infoları sürekli versene hacı. Bana sürekli ver o infoyu.
Kanka şurada. Bir de şurada. Baygın. Şurası baygın. Son infom baygın.
Çok
Bir dakika.
Şu baygını alsanıza. Çeksenize şu baygını.
Öbür adam nerede?
Tamam o da öldü.
Çektim onu. Diğeri nerede lan?
Dördüncüler. Aa dohlar.
Diğeri nerede diğeri?
Aa, aynen aynen.
Günaydın.
Abi çıkın çıkın, not atalım, çıkın. Atmayalım mı?
Değil mi? Diğer ekip ne nerede acaba?
Kim kaldı, kim kaldı?
Saldım ben Kings, gidiyorum loot atmaya. Oğlum ben bir baktım benim yanımda birisi binmeye çalışıyor arabaya.
Oğlum ben UMP'yi vurdum.
Neyse ki.
Bir dakika bir dakika durun bir.
Neyse ki abi.
Ne oldu zehir?
Kanka, adam var. Adam var adam.
Aa zehir T.
Ben çıkarım, arabam var kanka. Bunların sonuncusu bu arada beyler.
Çık çık direkt çık ya. Al bizi, al bizi direkt vuralım kafayı ya. Al bizi direkt bırak kafayı.
Burada var bir. Sen sürsene, ben cam basacağım ya.
Minnaşkar. Raşit diyoruz aşklar.
Sür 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 sür. Sür. Nerede?
Sür kanka, evde bak, o
<laughs>
Nerede?
kilisenin sonundaki kilise gibi evin sonunda bak şurada.
<clears throat>
Burayı loot atmış bak.
DBS çekmemiştir inşallah. Yo.
Nereye gitmiş? Kaçmış olabilir kanka. Ya da pusuyor olabilir. R4 ne bir AV çıktı mı? R4 ne bana görüldü atınca benim Sfado eşkal ne oluyor göstereyim mi size?
Kanka ben şu an mesaj yazıyorum o yüzden.
Sen nasıl mesaj veriyorsun lan araba sürerken?
Erkan siz drop alın. Biz bu solo lootlayalım.
Sen rahat ol. Ben çift elliyim oğlum.
Telefondan şey yapıyorsun herhalde.
Aynen.
Kanka sal 8'i bana.
8'likte atlama çek abi beni.
Tamam.
Yeleği veya birini.
Kask atayım gel. Mantıklı kask. Sen abi şeyine çıkıyorsun. Al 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 al. Haydi arkadaşlar, haydi arkadaşlar. Beyler benzini varsa alın ha, benzinimiz yok. Haydi hadi çıkın, hadi seri çıkın.
Nereye?
Rush açacağız. Kanka valla Hacettepe düşünüyorum şöyle. San Martin pardon, Hacı demişim. Hadi hızlı. İki oynamak istemiyorum oraya. Adam varsa öleceğiz, bizimkileri beklesene.
Baya ben bekleyeyim kanka, değil mi? Sen bekleme, ben bekleyeyim. Tamam bas, geldiler onlar. Hızlı anca yetişir. 4 ne?
Abi
Sal mesajlaşmayı sal. Ay burayı da kısa bir lootlarız ya.
Akilerim, üzümlü keklerim. Aynen benzin çıkaralım buradan.
O değil de bana M4 çıkaralım Erkan.
Aşağıda bir tane drop var. Ay çok kastı. Drop var aşağıda.
Arabayı tutsana be.
Beyler 6x var.
Alırım alırım alırım.
Burada iki set var beyler.
Çekil çekil.
Yelek, kask.
O kaskı alayım ya.
Bana M4 versen Erkan.
Beyler alan çok kısalmış ya. Burası bizim yerimiz bence gayet güzel.
<laughs> Hacı onu amına.
Oo o ne?
Arka ben şu drop'a gelip gidip geliyorum.
Arkamız gelirse bize ne olur söyleyeyim mi sana?
Pompa
Ya o zaman arkaya birisi tutsun bak. Şu evlere birisi gitsin kanka, herkes niye buraya geldi ki?
Bak arkayı iki tutalım. Bir değil kanka.
Aynen gidin iki tutun orayı. Abi acı cidden gitti mi o drop'a?
Evet.
Aldım aldım geliyorum.
Ne var?
Öf. Set oldum kanki.
Avuk falan var. Çek ha, sakın yani şey yapma, bırakma avuku.
AUK aldım oğlum zaten, almaz mıyım amına? M16 ile mi oynayacağım oyunu?
Acı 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 acı.
Ben de zaten abi.
Yusuf abi dur dur.
Nereye alacaksın kanka Erkan?
Kanka evlere kafayı vuralım, nasıl fikir?
Hangi ev?
Hangar.
Vurabilirsin evet.
Oynayalım yani oraya. Kanka çünkü tepelere oynayamayız. Çok sıkıntı. Sonradan girmemiz lazım. Sonradan girmek de aşırı sıkıntı yani. Güzel mekan alan varsa bizi tokatlar.
Ama önce bu tepeye geçmem mi lazım? Tam buranın etrafından dolaş. Oy. Kanka öldük. Erkan ne yapıyorsun?
Bakacağız, dur oğlum dur. Nereden gideyim daha? Bak önlerimiz oldular.
Bak sen direkt adamlara gidiyorsun.
Ananı satayım, adam var sağ tepe. Aa! Ya sakin ol, sakin ol, sakin ol. Rotasyonu bozmayın. Ber geldik, geldik. Aa adam var, adam var.
Erkan Erkan Erkan. Erkan ne yapıyorsun? <laughs> Vurdun onu. Helal. Beyler kim aldı beni?
Ber gelseniz mi artık?
Beyler direkt oynayın bize.
Apartlıyoruz buradan.
Biriniz beni tutması lazım ha.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Alın alın, Enes'i alın, Enes'i alın kanka.
Acı ya da. Bak kanka adam burada.
Abi ucuz diyorum.
Erkan çıkıyor çıkıyor, sola doğru çıkıyor. Orada. Kanka gel, kafa tutarsınız beni. Direkt smoklasana kanka. Şu önümüzü smoklayın.
Nereye?
Önümüzü smokla.
Şuraya smoke aç bak, hangara doğru şuraya smoke aç, hangara doğru smoke aç.
Oraya.
Hangara doğru smoke açın bak şuraya doğru.
Biri smoke attı. Şeye.
Sol everi açıyoruz, tamam mı?
Bas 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 bas.
Hadi gelin. Hangara atıyoruz kendimizi, gelin. Şu lav kalabalığı yapmayın fightlarda.
At at at. At arkana.
Arabayı almasam mıydık?
Oyna oyna oyna. Aynen.
Tamam tamam tamam, aldım onu.
Helal helal. Beni al, beni al, beni al. Burada alma, burada alma. Ha, şurada al. Chat gel. Kit atsana, kit atsana bana direkt. Yani oynayın öne, geçin öne. Hangarı tutun tutun bak, geçemeyeceğiz daha. Helal.
Hiçbir şey yok.
Acı, acı zehri bas. Kit olan var mı? Atsın bana.
Tam var bende Erkan.
Yok hiçbir şey yok.
Erkan.
At. Bas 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 sen de oyna oyna uç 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 uç.
Al direkt, al direkt üstüne attım.
Uçun oraya uçun aslanlarım benim. Vurun.
4 mü? 4 mü?
4 kişi bineceğiz araba gel.
4 mü oynayacağız?
Arka kulübeye kafa atabilir miyiz?
Ayrıca kulübe olmaz oğlum, yukarıları almamız lazım, ne kulübesi?
Kulübede tutuyor.
Kanka şu adam bizi spreylerse var ya.
Tamam sen bilirsin kanka.
Aynen öyle bir ihtimal var. Adam gördüğümüz gibi salacağım oynayacağız beyler, ona göre bak hazırlıklı.
Aynen gördüğün gibi sal. Aa bak şurada şurada Erkan.
Sol sol sol.
Tamam onları boş verin, onları boş verin. Sıkma sıkma hacı.
Sıkma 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 sıkma, ses verme, ses verme.
Kulübe dolu, kulübe dolu. Kulübede bak mal yatıyor.
Tam kulübe oynuyorum.
Tamam at kulübe.
Kulübe oynuyorum.
Abi oyun öldü.
Oyun öldü amına koyayım.
Oyun öldü.
Bir PP.
Beyler oynayın oynayın kulübe.
Bir beraber. Burada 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 burada.
Kanka dur.
Alın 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 alın.
Erkan önünüzdekini vurdun mu?
Kulübü çocuğa vereceğim ya. Bitir bitir aynen. Benim yerim çok güzel ha. Çıkarsanız mükemmel yerim var. Sakin sakin. Fazla pik atmayın.
Kitleyim ben, kitleyim ben, kitleyim ben.
Helal oğlum helal oğlum.
Kitleyim ben. Acı kitleyim.
O yatıyor bak orada. Acı çıkarsın acı çıkarsın.
Ben arkana geleceğim.
Yerde yatıyor bak. Cross koy cross koy. Yerde yatıyor bak.
Geldi.
Erkan ben sana geçebilir miyim?
Biri smoke'la bak. Biri smoke'la. Diğeri soluma geçersin. Geç her türlü geçersin. Gel gel. Sal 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 sal. Gel oğlum benim. Helal oğlum helal oğlum.
Tamam durun bekleyin, sıkıntı yok. Erkan killere bak. Çabuk kalk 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 kalk. Sen bas kiteni.
Helal helal hacı oğlum. Oynuyorsun bu oyunu. Sıkın.
Acı senin.
Solda sol smoke var. Sol smoke var. Sol smoke var. Enes.
O hayır hayır orada duruyor mal.
Tamam tamam.
Şurada şurada şurada. O senin açına bakma.
Enes bayılma var ya oynadık. Abi 10 FPS lan bunu.
Ben biraz loot çektim. Kanka oradaki kili san.
Bak siste hala adam var. Siste hala adam var. Bitti arka. Arka bitti, reveneleri vurdum.
Kanka adam bir bakıyor oradan var ya. Şş, adamlar açıkta oynuyor Erkan. Nak. Bir canı var, bir canı var.
Alan dışı Enes zorlama.
Bitti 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 tamam. Bitti bitti.
Helal.
Erkan kitleyim ben.
Beni al, beni al. Buraya yakın.
Tamam okey okey kitleyim.
Buraya yakın gerizekalı iPad butu.
Tamam ben.
Acı oraya tutun, acı oraya tutun.
Beyler şuraya bakın, şuraya bakın. Tamam bak sen oraya.
Tamam ben de.
Beyler acı var sadece.
Tamam ben tutuyorum, tamam ben tutuyorum.
Sıkıntı yok bende.
Hadi Erkan'a.
Ne tutturamaz? Kit at, kit at. Oğlum susun ya. Şş.
Relax, relax, relax.
Bana kit atsanıza.
Kit yok kanka. Dur şundan loot çekeyim.
Yok. Bende de kit yok. Aa alan yakın biraz. Helal.
Çekin çekin killeri yapışın çekin.
Erkan kit yok kanka, bandajlayacağım. Bunlar oynuyorlar.
Anlaşıyorum. Canım biri ya.
Kanka bas bas. Oğlum kit yok lan.
Abi tepeye çıkmamız lazım.
Kanka oynuyorlar oynuyorlar.
Çıksana tepeye. Sağlı oynayın. Bak onlar.
Çok vurdum birine ya.
Atla oynayın, atla oynayın, atla yapıştırın. Adam üstüme, adam üstüme.
Beyler biri hala.
Zehir oynaman lazım. Be Acı tepeye supportladı. Bandaj sürüyorum, bandaj sürüyorum.
Aa kanka arkamız geliyor, arkamız geliyor, arkamız geliyor, arkamız geliyor. Tamam siz bakın tabi.
Ben bakamıyorum, ben bandajdayım.
Bandajda mısın?
Bandaj sürüyorum. Hı hı.
Gelin acı bakıyor musun?
Kanka bakayım buradan az bir şey görüyor.
Circle kanka, buraya tut, buraya tut ya Zehir.
Tamam adamlar bomba atıyor kanka.
Zehir bandaj var mı lan?
Kanka var. Al al.
Atsana 2-3 bir şey. Bas enerjim bas.
Bekle bekle bekle.
Bende hiçbir şey yok ya.
Ben bomba dönüyorum şuna. Arkamız gelmesin, başka bir şey yok. Aldım bir dak.
Oynarız oynarız. Bassana oraya, bassana oraya.
Bomba atıyorum. 5 bomba, 5 bomba var.
Hayır ya, otomatik bomba.
Bekle bekle. Oğlum önce bomba geldi.
Tamam at at at. Tamam at sen bombayı, at sen bombayı, at sen bombayı. Erkan dikkatli ol bombayı kanka. Dikkatli olun. Canınız yetmiyor.
Bomba geldi.
Oradan yetmeli.
Oraya sit geldi.
Flash atları.
Kör geldi. Hayır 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 hayır. Kanka onlar bizi oynayacak var
Ha biri altında.
Al al.
ya.
Al zehir al, zehir al, zehir al. Tutacağım ben onu.
Tamam, tamam ben tutuyorum kanka. Sağa bakman lazım. Gerçi onların yeri iyi. Onlar bizi oynamaz kanka. Onlar bizi oynamaz Erkan.
Bombaları atsanıza.
Tutuyorum ben onu, tutuyorum.
Tamam sal bana sen. Okey.
Al al al.
Erkan şunları at bitsinler artık ya. Ne sıktılar. Ben sağ oynayayım mı şunlara ya?
Erkan enerji vereyim mi? Enerji ister misin Erkan?
Alırım alırım kankam.
Geliyorum sana doğru geliyorum. Yeleğim yok benim. Bunları al.
Kanka olduğum yer alan.
Sasuke'lerden vermeye mi?
Olduğum yer alan.
Tamamdır, çok güzelsin. Tamamdır, oynar sana Enes. Hiç sıkıntı yok.
Tamam tamam. Kanka adamlar direkt dönmüz ama bura.
Acı unuttur kendini. Acı unuttur kendini.
Aa üstünüzden oynuyor, üstünüzden oynuyorlar. Tam şuraya kanka oynuyorlar. Haberiniz olsun.
Acı sen gitsene Acı. Acı şeyin yanına git. Enes'in yanına git. Enes'in yanına git Acı.
Gel buraya hacı.
Gidiyorum gidiyorum.
Acı sen Enes'in yanına yapıştır.
Gidiyorum.
Ben geleceğim kardeşim.
Hacı önüne dikkat et.
Ben de oynuyorum Acı'yla.
Dikkatli olun kankam.
Abi yerim iyi.
Üst taraf çok sıktı artık.
Bak şu arabayı. Kanka bomba yiyebiliriz ha.
Oğlum biz nasıl indi? Alan değil ki bu. Oğlum birbirimizi bloklamak iyi.
Kanka şuraya geç hacı sen. Şuraya geç bakayım alan mı? Veya biriniz geçin, herhangi biriniz.
Ben geçtim alan bura.
Enes abi sağın dolu. Dikkat et. Tam önün baktığın yer dolu.
Arkadan yedim ya.
Enes arkan sıkıyor Enes.
Tamam tutarsın arkanda. Tutarsın Erkan.
Bomba geldi.
Tamam böyle kal. Kanka kit yok bende ya. Yok mu sargı bandaj? Hacı.
Sargı attım al sargı attım.
Arkamız bizi oynamasın.
Oynarsa vururum ki bunlar.
Beyler boost falan var mı boost bana? Abi beyler.
Yok yok. Ben buraya vuramıyorum.
Yok kanka. Acaba burası Enes burası safe mi lan?
Acı kanka tam ucu ucuna.
Enes dur. Enes durmam lazım ha.
<laughs> Dur dur.
Vallahi başka çare yok, yeminle bak. Birbirimizi sıçacağız artık burada.
Kanka smoke da yok ki, hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Boş bre boş bre. Ay sollu çıkar sıkıntıyız ha bir tık.
Şunu atayım ben bu çantadan.
Bak bir tane var.
Az sağdan bir baygın olsam.
Kanka onlar şey oynuyor ya.
Ben alsana. Enes alırsın beni ha.
Bakın alır mıyım?
Enes'i gibi yaşadığım yere bak.
Alırım.
<laughs>
Abi bunların niye tepesi yok? Anasını sattım ya.
Ay ananı yiyeyim ya.
Oğlum bunların niye tepesi yok?
Ben sana gelmek zorundaydım.
Beyler merhabalar.
Gel gel gel. Gel.
<laughs>
<laughs> Dur dur.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Lan tut. Tut şunu tut.
Oğlum bunların tepesi niye yok, sıkmıyor? 10 kişi var.
Kanka sola dikkat et, sola dikkat et, sola dikkat et, sola dikkat et. Bak soldan görecekler seni Enes.
Erkan. Oğlum 10 kişi var burada anasını satayım.
Kanka sus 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 sus.
Nerede?
Kanka şu en sağdakine var, oynamamız lazım ya.
Camacak hiçbir şeyim yok, camacak hiçbir şeyim yok.
Al al attım.
Aa helal lan.
Kanka var ya oynamamız.
Oynayalım mı?
Sağlı gir, sağlı gir.
Koşuyorlar.
Canı olan sağlı girsin, canı olan sağlı girsin.
Bende yok can.
Aynen kardeşim.
Önümde önümde.
Sona dikkat, sona dikkat. Oğlum niye nerede?
Kanka vurdum SS'i var, vurdum bunu, vurdum bunu hacı. Helal lan, tut beni, tut beni. Erkan. Senin diyeyim.
Kanka, kanka şuradan şey çek, şey çek, şey çek, kit çek, kit kit.
Tamam kit çekeceğim kanka zaten.
Yedek kas kit.
Kanka hiçbir şeyim yok.
Her şey çıkın
Acı oradan çek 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 çek.
Yok aman al işte.
Kanka
Kanka bir
Bandaj attım.
sargı sar.
tane kitim var. Şunu al Erkan, şunu al Erkan, şunu al Erkan.
Tamam.
Burada önüme geldi.
Oynuyorlar.
Bura alan. Bura alan.
Dur dur.
Bir de galibiyetle süslerlerse Lawless Team için gayet iyi bir puan çıkarmış olacaklar Miramar haritasında.
İşte dikkatli ol hacı.
Sağ bayarsın. Biri fake atarsa var ya vururum ha.
Ben kask yeleğim yok ya, çok sıkıntı.
Kanka dur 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 bekle. Bekle şimdi hiçbir şey yapmayın. Kanka bu arada ben kit yapacağım, bir tane var zaten onun. Sadece şu tepeye dikkat et. Bayağı canı var bunun. Okey. Dur dur yerim iyi.
Helal lan size. Helal lan size.
Attık be.
Helal lan size.
Oy.
Ne oynadık lan?
Altı var bende.
Ne oynadık?
Oğlum ne oynadık ne?
Oğlum bir hak.
En yüksek öldürme.
Ace DLL galiba o.
6 oldu.
Ben şeyden de bakıyorum.
X X Ace DLL, tamam.
Ace DLL. Evet, Ace.
Ace DLL ekranlarımıza gelmiş durumda. MVP'miz Zehir 1229 hasar, 5 öldürme, 28 dakika 32 saniye ayakta kalma süresi ki aynı esnada yanlış görmedik değil mi? Evet, Zehir bir de 6 asiste sahip. Hem 6 asist hem de 5 öldürme MVP'lik 1229 hasar.
Şimdi 6 asist, 5 kill skoru, bu demek oluyor ki takımının direkt 11 kill skoruna direkt müdahale etmiş yani Zehir.
Mükemmel.